Şeytan kartı. Şeytan kartı korku kartıdır. Bir karar verileceği zaman korkular hatalara yol açabilir. Kart aslında sana korkarsan hata yaparsın demek istiyor. Bu kart yüzeysellik, materyalizm ve dış görünüşü simgeler. Bu kartı seçen kişi para konusunda iyi bir işe sahip olabilir ve dış görünüşü bunda etkili olabilir. O yüzden dış görünüşünüze dikkat edin. Atıyorum iş görüşmesine gidiyorsanız çok dikkatli olun. Bu kart şatafat, güvence ve para için kurulan evlilikleri gösterir. Aslında biraz da kurnazca bir kart. Aşk için bu kartı seçtiyseniz, sorduğunuz soru eğer aşkla alakalı bir şeyse dolamaçlı bir sevgiliyi gösterir. Yani atıyorum cinsel açıdan sizi seviyor olabilir. Ya da size çok fazla sevgisi vardır. Bunu size bu kadarını gösterip sizi şımartmak istemiyor olabilir. Böyle şeytan ruhlu, hafiften uyanık birini de temsil eder. Yani dikkatli olmanızı tavsiye ederim bu kart çıktıysa. Karşınızdaki insanı şöyle analiz etmenizi tavsiye ederim.